Kütahya'da tabii bir artı bir fiyatları şu anda düştü doğal olarak.
Kütahya'da emlak sektörü Mayıs ayında istediğini bulamadı ancak kış aylarında beklentinin üzerinde satış yaptı. Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayına ait konut satış rakamlarını açıkladı. Türkiye genelinde konut satışları Mayıs ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on altı virgül iki artarken Kütahya'da konut satışında düşüş yaşandı.
Kütahya'da durum biraz daha farklı. Normalde emlak piyasası kışın düşer, yazın artar. Fakat bu sene bizim satışlarımızdan mukayese ediyorum. Tabii genel olarak söylemiyorum ama geneli yansıtır mutlaka ki. Bizde e, Aralık, Ocak ve Şubat ayları çok iyi geçti. Konut satışları normal bizim beklediğimizin üzerindeydi. Fakat şu anda düşüklük var.
Konut satışlarındaki düşüşün nedeniyle ilgili açıklama yapan gayrimenkul değerlendirme uzmanı Semih Gümüş şunları söyledi.
Müşterinin talebinin olmamasından kaynaklanmıyor. Yani günde üç dört tane müşteri bize daire soruyor, götürüyoruz, gösteriyoruz. Fakat neticeye bağlanmasında bir sıkıntı var şu anda. Bu iki sebepten olabilir, öyle bağlıyorum ben. Birincisi pandeminin getirdiği etki, insanların ileriye bakışındaki bir tedirginlik. İkincisi de kredilerdeki düşme beklentisi. Yani banka kredilerindeki faiz düşme beklentisi. E gerçekten geçen senenin bu döneminde faizler biliyorsunuz bir ara sıfır yetmiş beşlere kadar, sıfır seksenlere kadar düştü. Şu anda bir seksen bir doksan beş civarlarında geçiyor.
Peki Kütahya'da dairelerin fiyatları ne kadar?
Spor kentten, Zafertepe'den ve şehir merkezinin ortalaması olarak söylüyorum. altmış altmış beş bin liradan başlıyor bir artı bir dairelerimiz. iki yüz elli üç yüz bin liraya kadar birer daire var. Bunlar kırk beş elli metrekare civarında daireler. E bunun dışında yani iki artı bir bir daireyi şu anda iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira civarında almak mümkün. Ortalama olarak söylüyorum. üç artı bir dairelerde beş yüz altı yüz bin liraya, hatta sekiz yüz bin liraya kadar çıktı şu anda fiyatları.
Vatandaş konut alırken ara kat olmasına dikkat ediyor.
Dairelerde talep edilen en çok özellik ara kat olması, asansörlü olması. Ee, güney cephe çok tercih ediyor bizim insanımız ki şu anda çok fark etmiyor. Yani dairelerin hepsi yalıtımlı şu anda biliyorsunuz yeni inşaat kanunları gereği. Ee, Doğu ve güney cepheler daha çok güneş aldığı için tercih edilen e, şeyde e, sınıfa giriyor bizde. E, bunun dışında da bir cadde üzeri biraz daha ileriye dönük yatırım açısından, değer açısından tercih edilen şeyler, daire tipleri yani.